Oh!
Ne oldu?
Farklı bir yemek, farklı bir koku. İnşallah farklı bir tat vardır burada. Bunu hemen... Ne bu? Susam mı?
Evet, çörek.
Susam mı atılıyor buna?
Evet.
Yani susam mı abiciğim? Susam musam. Türk acıyı basacaksın.
Ya sen bir tadına baksaydın ya.
Ya ben acımı atayım abi. Buna da hatta kaşıksız atayım karabiberimi. Ben bakmadan, biz Türkler olarak bakmadan atıyoruz.
Hı.
Atarız. Hadi seni kırmıyorum, bundan da atıyorum.
İstiyorsan chopstick'le ye.
Yok abi, chopstick möpstik ben çatalımla yerim.
<laughs>
Şimdi sen bana bunda da karışacaksın.
Bir şey söyleyeceğim.
Yok çatalı döndür. Yok makarnayı kıvır.
Çat Hayır, kaşığı geçen kötü tutmuşsun da eşinize kaşık tutmayı öğretin yazmışlar.
Ben böyle tutuyorum. Şu mod bak, şu var ya şu. Eski Türk filmlerinde var hani böyle sofraya oturuyorlar böyle. Aa, yiyorlar ya öyle işte. Bismillahirrahmanirrahim.
Dü- düzgün yer misin onu çevirerek?
Şimdi bak çeviremiyorum. Düşüyor işte, gördün mü? Düşüyor.
Ama ama onu öğrenmen lazım.
Çeviriyorum, yere düşüyor. Al. Ben böyle, ben böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Ne bu yemeğin adı? Sebzeli makarna mı?
Funchoza.
Hı?
Funchoza.
Ne çoza?
Funchoza.
Fonçoza.
Hı, funchoza.
Çin yemeği mi?
Orta Asya yemeği. Bilmiyorum nerenin yemeği olduğunu.
Güzel.
Beğendin mi?
Beğendim, eline sağlık. Güzel. Ama tabii yine gelelim ki bir Türk makarnası gibi değil yani.
Afiyet. Hı.
Böyle etli, sebzeli.
Makarna değil çünkü o.
Ne bu?
O pirinç unundan yapılıyor.
He, farklı bir şey yani.
Evet.
Olsun. Güzel.
Afiyet olsun.
Eline sağlık. Güzel. Yiyorum.